Bir dizinin ilk bölümlerinde büyük bir soru yaratmak ve ardından bunu sürpriz bir şekilde çözmek kolay bir iş değildir. Birçok dizi bu yaklaşımı denedi. The Last Man on Earth gibi yapımlar bu tür denemelere örnek olarak gösterilebilir. Eğer bu diziler size hitap etmediyse Silo gibi farklı yapımlar da bulunuyor. Silo, dış dünyanın zehirli olup olmadığı ya da tamamen farklı bir durumun söz konusu olabileceği gibi sorular üzerinden ilerleyip izleyiciyi sürpriz bir sona ulaştırmayı başaran bir yapım. Özellikle 1980'lerin bilim kurgu filmlerinin sonlarına benzer bir atmosfer yaratarak dikkat çekti. Artık Silo ikinci sezonuyla karşımızda. Hala yanıt bekleyen birçok soru var. Şimdi karakterimiz Juliet'in yeni maceralarına dalmaya ve bu dünyanın gizemlerini çözmeye devam edelim. Apple TV Plus izleyicilere yaratıcı dünyalar sunmayı başaran yapımlarıyla tanınıyor. Silo bu yapımlar arasında dikkat çeken bir projeydi ve Hugh Howey'nin kitaplarından uyarlanmıştı. Dizi izleyiciyi yerin derinliklerine inen geniş bir yeraltı yapısına götürüyor. İnsanlar dış dünyanın yaşanabilir hale gelmesini beklerken bu silolarda yaşamlarını sürdürmek zorunda. Ancak bu yaşam düzeni otoriter bir liderlik ve katı kurallarla çevrili. Siloda yaşayan insanlar dış dünyanın gerçekten tehlikeli olup olmadığını sorgulamaya başladığında bu bireyler cezalandırılıyor ve dışarı gönderiliyor. Ancak asıl sorular hep aynı. Silo'nun var olma sebebi bir aldatmaca mı? Dışarıda yaşanabilir bir dünya var mı? Juliet Nichols bu sorulara yanıt ararken Silo'nun tüm düzeninin bir yalan üzerine kurulu olabileceği gerçeğiyle yüzleşmeye başlıyor. Juliet'in hayatı boyunca yaşadığı zorluklara rağmen dış dünya ile ilgili ipuçlarını ortaya çıkarmak için verdiği mücadele ilk sezonun ana hikayesini oluşturuyor. Juliet'in hayatı Silo'nun sırlarını çözmeye adanmış bir mücadeleden ibaret. Babası hala hayatta olsa da ona daha çok ilham veren figür saygı duyulan eski şerif Holson Becker olmuştur. Becker, Silo'nun varlık amacını sorgulamış ve görevinden ayrılmıştır. Juliet ise bu yolda önemli ipuçlarını bir araya getirerek Silo'nun dışındaki dünya ile ilgili şok edici gerçeklere ulaşmaya çalışır. Yaklaşık 140 yıl önce Silo'da bir isyan yaşanmış ve bu olay sonrasında kazanılan zafer yıllarca Özgürlük Günü olarak kutlanmıştır. Ancak Juliet otoritelerden kaçarken dış dünyaya gönderilir. Dışarıda yeşil bir dünya gördüğü sanılır ancak bunun bir aldatmaca olduğu ortaya çıkar. Silo'nun geçmişte isyan edenleri öldürmek için kullandığı mekanizmalardan birini aşmayı başaran Juliet, dış dünyanın gerçekten zehirli olduğunu ve burada hayatta kalmanın neredeyse imkansız olduğunu öğrenir. İlk sezon, Silo 18'in içinde ve dışında yaşanan olayları keşfederken sona erdi. Ancak Juliet'in hikayesi burada bitmiyor. İkinci sezon yeni bir Silo'ya, Silo 17 yolculuk yapmamızı sağlıyor. Juliet bu yeni siloda hem kendisi hem de izleyici için yeni sorular ve yanıtlar arıyor. Yeni siloda geçmişte yaşanan bir isyanın izlerine tanık oluyoruz. Bu isyan sırasında silonun içinde büyük bir kaos yaşanmış ve bu olay giriş çevresinde çok sayıda cesedin varlığını açıklıyor.
Juliet, Silo 17'deki kaotik düzeni çözmeye çalışırken bu yeni dünyanın birçok sırrıyla yüzleşmek zorunda kalıyor. İkinci sezonda Juliet'in karşılaştığı yeni gizemlerle birlikte Silo'nun varlık sebebi daha da sorgulanıyor. Eski Silo'da 140 yıl önce yaşanan isyanla yeni Silo'da yakın zamanda gerçekleşen olaylar arasındaki bağlantılar daha belirgin hale geliyor. Bu sezonda Silo'nun sakinlerinin ve liderlerinin gerçek motivasyonları hakkında daha fazla şey öğreniyoruz. Yeni karakterlerle tanıştığımız ve Juliet'in bu karmaşık dünyada hayatta kalma mücadelesini izlediğimiz bu sezon izleyiciyi daha derin bir hikayenin içine çekiyor. Hikaye her ne kadar büyük ölçüde Juliet'in bakış açısıyla anlatılsa da Silo'nun tarihindeki olaylar ve Russell gibi karakterler önemli bir yere sahip. Bu bölümde isyan sırasında olanlar ve Russell'ın kim olduğuna dair bazı sorulara kısa bir bakış atıyoruz. Silo 17'nin girişinden Russell'ın odası olduğu düşünülen yere kadar cesetlerin dağıldığını görüyoruz. Hatta kapıyı açmaya çalışırken dışarıda boğularak ölen insanlar bile var. Bu isyancıların dışarı çıkmayı başardıktan sonra kapıların içeriden kilitlendiğini gösteriyor. Steve Zahn'ın karakteri belki Russell'ın odasına ya da Silo 18'de yalnızca Bernard'ın erişebildiği sunucu odasına girmiş olabilir. Juliet, bu karakteri odasından çıkarmayı başardığında onun yanıtlayabileceği pek çok soru olduğunu göreceğiz. Rebecca Ferguson, Juliet karakterini canlandırmada muhteşem bir performans sergiliyor. İkinci sezonun ilk bölümü Juliet'in hikayesine odaklanırken onun çocukluk yıllarına dair ipuçları da sunuyor. Bu geri dönüşler ancak Juliet'in bu silodaki kaosun kendi silosunun başına gelebileceğini fark etmesi olaylara daha derin bir anlam katıyor. İsyan sırasında yaşanan ölümler Juliet'in kaçınmak istediği bir durumu temsil ediyor olabilir. Şu ana kadar Juliet yanıtlar aramaya devam ederken diğer karakterlerin bu süreçte nerede olduğu veya neler yaptığı hakkında elimizde pek fazla bilgi yok. Bernard, Juliet'in öldüğünü söyleyerek Silo 18'deki düzeni devam ettirmiş olabilir. Ancak Russell'ın hikayesi hala tam anlamıyla çözülmüş değil. Russell belki de siloların yönetiminde Bernard gibi bir role sahip ancak daha kırılgan ve manipüle edilebilir bir karakter. Öte yandan Russell, silosundaki insanları ölüme sürükleyen acımasız bir figür de olabilir. Onları dışarı çıkmaya zorlayıp ardından kendini güvende tutmak için kapıları kilitlemiş biri olarak da karşımıza çıkabilir. Steve Zahn'ın canlandırdığı karakter hem komik hem de tehditkar bir şekilde hikayeye giriyor. Bu durum izleyicilere Zahn'ın Maymunlar Cehennemi serisindeki Bad Ape karakterini hatırlatabilir. Juliet'in Zahn'ın karakteriyle olan etkileşimi hikayenin gidişatında önemli bir yer tutacak gibi görünüyor. Bu karakter hem Juliet'in hayatta kalmasına yardımcı olabilecek biri hem de hikayeye beklenmedik bir şekilde gerilim katabilecek bir figür olarak şekilleniyor. Juliet'in keşfettiği siloda duvarlarda birçok karalama ve yazı bulunuyor. En dikkat çekici mesajlardan biri "Russell'dan ne saklıyorsun?" ifadesi. Bu mesaj isyanın sadece dış dünyanın yaşanabilir olup olmadığıyla mı ilgili olduğunu yoksa saklanan başka sırların mı olduğunu sorgulamamıza neden oluyor. Hayranların fark edebileceği bir diğer detay ise siloların tasarımındaki benzerlikler. Her iki siloda da aynaların arkasına gizlenmiş kameralar var. Bu durum siloları kontrol edenlerin daha büyük bir yapı tarafından yönetildiğini düşündürüyor.
Russell ve Bernard gibi karakterlerin bu kontrol mekanizmasının birer parçası olduğu hissi güçleniyor. Steve Zahn'ın karakterinin Juliet'e dış dünya hakkında bilgi veren ve sonunda onun müttefiki olan biri olacağı belirtiliyor. Fragmanlarda Juliet'in Silo 18'de öldüğünün açıklandığını görüyoruz. Ancak isyancıların Juliet'in hayatta olduğunu bildiklerine dair ipuçları da var. Bu bilgi Juliet'in bir şekilde isyancılara ulaştırdığı bir mesajla mı iletilecek? Ayrıca dizinin silolar arasında bir geçiş yapabileceğine dair spekülasyonlar var. Belki bu geçiş siloları birbirine bağlayan sualtı tünelleri aracılığıyla olabilir. Rebecca Ferguson, Juliet karakterini derinlikli bir şekilde canlandırarak diziyi taşıyan en önemli unsurlardan biri haline geliyor. İlk bölüm yavaş ilerleyen bir yapıya sahip olsa da Juliet'in karakter gelişimi ve karşılaştığı zorluklar hikayeyi oldukça ilgi çekici kılıyor. Steve Zahn'ın hikayeye eklenmesi hem mizahi hem de gerilim dolu bir unsur katıyor. Dizinin bu sezonunda hala yanıtlanmayı bekleyen pek çok soru var ve izleyiciler bu soruların cevabını sabırsızlıkla bekliyor. Dizinin ikinci sezonu Juliet'in yolculuğunda yeni sorular ve yanıtlarla dolu bir hikaye sunuyor. Eğer içeriğimizi beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve beğeni butonuna tıklamayı unutmayın. İyi seyirler.